Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sıradaki falımızı terazi burçları için kapattım. Bakalım terazi burçlarının bu ayki fallarında neler çıkacak? Şöyle bir açamadım. Terazi burcu hava grubundan ve eğlenceli, hareketli, hayatı seven burçlarımızdan. Bakalım şöyle açınca neler çıktı. Bakın böyle bir sıkıntınız, bir derdiniz, bir şey varsa da onu artık biraz ötelediğiniz, hani böyle içinizin yavaş yavaş açıldığı bir ay olacak bence. Yalnız bakın böyle bir şey için böyle boynunuzu büküp üzülmüşsünüz. Geçmişte kalan bir şey için. Hani böyle sanki şu yarısı ferah, artık siz düzlüğe çıkmışsınız ama geçmişteki bir şey için böyle geçmişte kalan o sıkıntınız hala aklınızda. Onu atmışsanız hani böyle bazı şeylerin zamanı vardır ya, zamanı geçer üzerinden. Eskisi kadar canınızı yakmaz. İşte eskisi kadar üzmez. Olaylar durmuştur, durulmuştur sular. Hani böyle her şeyin bittiği noktada bile hala geçmişe takılıp bakıp böyle üzüldüğünüz, içlendiğiniz bir durum çıkmış. Böyle boynunuzu büküp ara ara geçmişi düşündüğünüz, özlediğiniz, hani böyle anımsadığınız bir ay geçirebilirsiniz. Aslında her şey sizin için ferah olacak. Siz temizlik, aydınlıktasınız böyle, temiz bir ortamdasınız ama işte o içimizde uhde kalan, işte böyle bir yara gibi kalan bir şey vardır bazen. Bir ateş yanar sürekli. Onu ara ara hatırlarız. Galiba geçmişe dönüp yaşadığınız kötü olaylar, olumsuz olaylar, belki de çok güzel bir şey vardı ama geçmişte kaldığı için onu anımsayıp böyle hatırladığınız, geçmişe dönüp baktığınız ara ara bir nostaljik bir ay geçirebilirsiniz belki de. Bakın böyle bir uçan bir kuş gibi değişik bir şey çıkmış. Bir yerden bir haber gelecek. Bakın burada da oturmuş. Hani bir şey bekleyen siz. Yani bir haber bekliyorsunuz sanki bir yerden ya da birinden. Gözünüz yolda gibi çıkmış böyle oturmuş bir şeyi gözlüyorsunuz. Hani o haberi bekliyorsunuz. Bu işte kimisi için bir iştir, kimisi için sevdiğinden bir haberdir, kimisinin sağlık haberleridir ama böyle kuş gibi böyle değişik de çıkmış. Bayağı da büyük bir haberiniz var. O beklediğiniz haber her neyse, istediğiniz her neyse onunla ilgili güzel bir haber olacak bence. Çok temiz bir kayık gibi bir şeyin üzerine çıkmışsınız. Böyle oturmuşsunuz, bekliyorsunuz. Yolu gözlüyorsunuz ve karşınıza da bakın o beklediğiniz haber geliyor. İnşallah güzel haberler alırsınız. Onun harici en belirgin ve hane kısmında olan şey o çıkmış. Sanki böyle bir kayığın bir şeyin üzerindesiniz. Yani aslında akışa bırakmışsınız hayatı. Hani böyle her şey normalleşmiş de sizin için. Akışında da gidiyor. Ama kafanızda bakın şöyle bir soru işareti çıkmış. Bir soru işareti var kafanızda ve onu çözemiyorsunuz. Yani ya biriyle ilgili bir şeyi çözemiyorsunuz. Terazi burçları meraklıdır ve bir şeyi çözemediklerinde o kafasında daha da büyür soru işaretleri. Çözmek, bilmek istersiniz her şeyi. Bir şey var bakın çok bariz bir şekilde soru işareti çıkmış.
O konuyla ilgili de böyle bakın böyle kocaman bir sanki böyle bir çiçek, bir lale gibi de çıkmış. Bir gelişme olacak. Hani sağlıkla ilgilidir, işte biriyle ilgilidir, bir ilişkiyle ilgilidir ama hani o konuyla ilgili bir çiçek yetişmiş, kenarında çıkmış sanki. Ufak ufak böyle bir şeyler öğrenmeye başlayacaksınız bu ay içerisinde. O merak ettiğiniz kafanızdaki soru işareti her neyse onunla ilgili bir cevap gelecek galiba. Şurada da böyle sanki atın üstünde bir insan çıkmış. Bakın şurada sanki böyle bir at var ve atın üzerine çıkmış bir insan figürü var burada. Yani bu ay içerisinde böyle hani at kısmettir derler ya, kısmetinizi yakalamış sürüyorsunuz. Yani bu ay sanki böyle o kısmet size gelecek ama siz onu kendiniz elde edeceksiniz. Yani kısmet, atı süren bir kişi var. Yani hani bu böyle haybeden gelmeyecek size. Yani kendi kısmetinizi kendiniz yaratacaksınız. Terazi burcu zaten bir şeyi kafaya taktığında muhakkak ve muhakkak onu yapar. Yani gerçekten yapar. Yeter ki sıkılmasın, sıkılıp başka bir şeyle ilgilenmesin. Muhakkak yapar ve sanki işte o kısmeti kendiniz yakalayacaksınız. İş mi? Yani sonuna kadar koşturacaksınız ve elde edeceksiniz. Biriyle birlikte olmak mı? Sonuna kadar koşturacaksınız ve birlikte olacaksınız. Hani onun gibi kendi kısmetinizi kendiniz kovalayacaksınız ve yakalayacaksınız. Bence güzel bir gelişme olacak. Her şey öyledir aslında. Bir şeye kafayı yorarsanız ve gerçekten emek verirseniz, inanın ki yani şöyle söyleyeyim, en fazla 6 ay düşünün. Herhangi bir iş için, bir dil öğrenmek için, bir spor dalında işte kendi çapınızda küçük bir yoga, pilates olabilir. Yani küçük bir enstrüman olabilir ama 6 ay çok düzenli bir şekilde bir şeye emek verirseniz elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yoktur. Yani sonunda o istediğiniz şeye kavuşursunuz ve yapabilirsiniz aslında. İşte bu hani belki de uzun zamandır emek verdiğiniz bir şeyi artık hani muradınıza ereceksiniz, atınıza binip gideceksiniz. Belki de böyle çaba verdiğiniz uzun zamandır bir şey vardı, onu yakalamış olacaksınız. Şurada arkasını dönmüş mağrur, böyle çok gururlu bir insan çıkmış. Arkasında da biri var. Bir şey için çok kırılmış olabilirsiniz. Çok böyle çok net bir şekilde böyle insanlara karşı tepkinizi göstereceksiniz. Böyle kafanız dimdik yukarıda, arkanızı dönüp birine karşı çok büyük tepkide bulunabilirsiniz. Hani haklısınız da büyük ihtimalle. Arkanızda bırakacaksınız. O size ne anlatırsa anlatsın. Hani bir süre bir kırgınlık yaşayabilirsiniz. Belki bir dargınlık ya bir uzaklaşma birine karşı. Bu bir iş yerinden bir arkadaşınız olabilir.
Bir normal arkadaşınız, akrabalarınız ya da işte çok sevdiğiniz biri de olabilir ama haklı bir şeyiniz var sanki. Haklı ve gururlu böyle dimdik ayakta durup, bakın şurada dimdik ayakta duran biri var ve arkasında ona hani böyle konuşmaya, ona derdini anlatmaya çalışan biri var ama kesinlikle dinlemeyeceksiniz. Böyle hani birine karşı dediğim gibi çok net bir şekilde tavrınızı koyabilirsiniz. Bazen insanlara hani çok fazlasıyla şey yaparız. Hani iyi niyetimizden bir insana böyle çok fazlasıyla tolere ederiz her şeyini. Bir yanlış yapar, iki yanlış yapar, üç yanlış yapar, susarız, dinleriz, yanılmıştır deriz, şöyle deriz, böyle deriz ama bazen insanlar sizin o iyi niyetinizi kullanırlar işte. Sonra bardak bir gün dolar, işte küçücük bir damla bile taşmaya başlar. Sizdeki de öyle bir şey olabilir. Uzun yılların birikimi de olabilir. Birine karşı ama artık tepkinizi göstermek gerektiğini düşündüğünüz bir ay olabilir ve göstereceksiniz. Hak ediyorsa da gösterin bence. Hak ediyorsa bazen hayattan da çıkartmak gerekir. Ben şeye inanmıyorum. Hani o ayrılıklar, bitişler çok kötüdür falan. Tabii ki de insan seviyorsa ayrılmak istemez, o ayrı ama hani miladını doldurmuş bir arkadaşlık ya da bir ilişki bazen bitmesi daha hayırdır. Ben böyle düşünüyorum en azından. Hayatınızdan çıkartmanız gereken kişiler varsa onlara karşı duvarlar örmek gerekir belki de. Şöyle bir şey süren bir insan var sanki oturmuş böyle el arabası gibi. Yani böyle nasıl diyeyim? Bir şey için böyle emek verip çabalıyorsunuz. Bir şeyleri böyle kullanıyorsunuz, aracı yapıyorsunuz ve böyle hani bir şeyler için uğraşan, didinen bir siz çıkmışsınız. Ama bakın kalp çıkmış arkasında, kocaman da bir kalp var. Böyle sanki yüreğinizin istediği bir şey. Bu böyle bir hobi olabilir. Hani bazen böyle işte üniversite okuruz, hayat şartları bizi bir iş buluruz, çalışmaya zorlar vesaire olur. Hayat, sorumluluk vesaire bizi bir yerlere getirir ama kalbimizin, yüreğimizin istediği başka bir şeydir aslında. İşte onu hep öteleriz, erteleriz çünkü birincil ihtiyaçlarımız için, hayat için, sorumluluklarımız için vesaire vesaire. Hep bu yapmamız gerekenleri yaparız ama sanki böyle bu sefer yapacağınız şey böyle kalben istediğiniz bir hobi olabilir, sevdiğiniz bir işi yapmak olabilir, iş değişikliği olabilir, sevdiğiniz bir insan için emek verebilirsiniz. Hani yüreğinizin istediği, sizi mutlu eden bir şeyle çok uğraşacağınız bir ay olacak bu. Umarım böyle çok keyif alırsınız.
Güzel bir ay olur inşallah sizin için. Çok güzeldir. Yani düşünsenize hobilerinizi yapıp para kazandığınızı, hobilerinize daha çok zaman ayırabildiğinizi ya da kazanmasanız bile çok çok güzel bir şey. Burada bir balık çıkmış, böyle yüzen bir balık var resmen. Bir kısmettir balık. Burada da balığın arkasında bakın yüzen böyle kuluç atan, kuluç muydu? <laughs> Bazen unutuyorum kelimeleri. Kulaç atan, pardon, kulaç atan bir insan var. Balığı yakalamaya çalışıyor. Bu ay böyle büyük bir kısmeti yakalamanın eşiğine geleceksiniz ama hani elinizi kaldırıp yakalayıp yakalamamak sizin elinizde. Çünkü bir şeyi isterseniz ve doğru zamanda doğru kararlar verirseniz elde edebilirsiniz. Bir şey için böyle kısmetinizi yakalamak için büyük bir savaş verebilirsiniz. Böyle kulaç atacaksınız. Resmen peşinde koşacaksınız kısmetinizin. Artık her kim ne istiyorsa, kimi sağlık ister, kimi iş ister, kimi aşk ister ama gerçekten kısmetinizin peşinde koşacaksınız ve bence yakalayacaksınız. Çünkü bakın böyle hızla kısmetine koşan, yürüyen, yüzen bir insan çıkmış. Umarım sizin için güzel olur, hayırlısı olur. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Tabağımızı şöyle, çok pardon. Bakın şurada çok bariz bir E harfi çıktı. İsminde veya soy isminde E harfi olan birinden bir haber alacaksınız ama maddiyatla ilgili, bir işle ilgili haber alabilirsiniz. Onun maddi bir yatırım, bir şey aldığını siz de olabilirsiniz. Bu bir ev, bir araba almak, bir işe girmek, bir kazanç, bir para durumu. Güzel bir gelişme olacak. E harfi olan isminde veya soy isminde siz veya kardeşleriniz, sevdiğiniz biri olabilir ama biriyle böyle kısmetli bir haberini alacaksınız. Onun haricinde böyle temiz çıkmış, ferah çıkmış. Hani böyle başka bir şey göremedim. Sadece burada böyle kapalı bir alanda gizli iki kişi buluşuyor gibi. Uzun zamandır görüşmediğiniz biriyle böyle ama hiç kimsenin görmesini istemediğiniz biriyle belki küçük bir kapalı alanda görüşebilirsiniz ya da gizli birinin aşkını öğrenebilirsiniz. Gizli kaçamak görüşen iki kişi çıkmış. Yani böyle bazen bir ilişkiye başlarız, hemen herkese söylemek istemeyiz. Bir süre zaman geçsin, rayına otursun isteriz. Belki öyle bir gelişme olabilir. Belki gizli bir aşkın şeyi olabilir, haberlerini alabilirsiniz ama gizli oturmuş iki kişi konuşuyor sanki. Umarım güzel, hoş, herkes için hayırlı olur. Bu ay gördüklerim bunlar. Umarım sizin için güzel bir ay olur. Olumlu düşünerek, olumlu konuşarak bitirelim. Düşüncelerimiz, sözlerimiz ve sözlerimiz hayatımıza yansır genelde. Hep pozitif, olumlu olmaya çalışalım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.